5 ila 7 yaşları arasında mahallede yakar top, saklambaç, seksek, taso, Beyblade, ah Dranza. Kırtasiyeden iki tane aynı cins Beyblade'i alıp demirlerini birbirine kombine edip mahalleyi domine ettiğim günler vardı. Lanet olsun. Aynı şeyi Yu-Gi-Oh oynarken de yapmıştım. Kartları diklemesine en uzağa atan bütün kartları alıyordu. İki tane kartı birbirine yapıştırıp bam zıbam, Exodia. Önce oyunun kurallarını öğrenirsin, sonra nasıl hile yapacağını. Bu yaşlarda gündem başka bir şey olmaz. Sadece böyle somut şeyler. Mutluluk tavan. Ancak bu şeylerin dışında mahalleye hayatının gidişatını değiştirecek bir şey girer. Yüce PlayStation. Atari, Sega, jetonlu makineler de vardı ama bunun bana verdiği heyecan bir başkaydı. Herkesin PlayStation oynamak için toplandığı bir alanda. O zamanlarda mahallede bir tane PlayStation olurdu ve bir veya iki tane CD. Memory kartta zaten işimiz yok. Bir tane DualShock kontrolcüsü var. Tamamı çocuktan oluşan 8-10 kişilik ortamda sadece seçilmiş olan o DualShock kontrolcüsünü alıp oyun oynayabilirdi. En iyi plays'leri yapabilirdi. Hatta sen duruyorsun, DualShock gelip seni seçiyor. Kontrolcüyü ilk defa elime aldım ve İlk 100 kontrolcüyü kraliçenin neden dağıtmadığını merak ediyorum. Burada konumuz PlayStation'ın kendisi veya kozmetiği değil aslında. Firmanın sunmuş olduğu oyun. Tarafçılık yok. Xbox 360 Elite'in kasası mesela bana göre PlayStation veya birçok oyun konsolunun, Nintendo'nun falan kasasından çok daha iyi. Konumuz tamamen oyun aslında. Bu dönem tamamen dijital gamerlığın remake'e girişi. Öncesinde arka sokakta misket top oynayan, dizlerini yaralayan, ellerinin içi nasır olan çocuktan şu an eser yok. O dönemin aileleri çok fazla mutlu. Çocuklar evde. 16 megabaytlık müthiş bir evren. Okul, ödevler bundan öncesinde yoktu zaten. Konsol çağında hiç yok. Tek muhatabın oyun. Resident Evil vardı o zaman elimizde. Yani Jill ve Chris'le daha çok diyalog kuruyordum. Tekken 3, Metal Slug, Bandicoot, Driver, Medal of Honor. Skala çok fazla genişti. Sonra PlayStation 2 ortaya çıktı. Godlike, Holy Mother of God, Eilish Bobs. Kendi exclusive oyunlarınızı yaratabiliyordunuz. Çeşit çok fazla. Benim bu konsolda, PlayStation 2 konsolunda senelerdir beklediğim iki tane oyun var. Bunlardan ilki Mortal Kombat Shaolin Monks. Oyuna senelerimi verdim diyebilirim. Kesinlikle. Hatta PlayStation 2 ile haşır neşir olma, kaynama durumum tamamen bu oyuna bağlı. God of War'dan da önce oynadığım bir oyun bu. Plays ve mekanikler yeni yeni yeşeriyor. Co-op ağırlıklı, iki kişilik single player'ı da tercih edilebilir. Ancak oyun tamamını bitirmeniz için iki kişilik oynamanız şart. Yani tamamen bir ekip oyunu. Hani tek kişilik de oynanır tabii ki. Beat 'em up. Yani ağzına vur, patakla, bıçağı sok. Bu dediklerimden de fazlası. Bütün istediğimiz fanteziler dışında ek olarak Fatality, Multility, Brutality gibi fantezileri de mevcut. Mortal Kombat'ın diğer arcade oyunlarıyla kesinlikle alakam yoktur. Yani toplasam bir iki defa belki oynamışımdır veya oynamamışımdır. Zaten bu bir yan oyun gibi bir şey. O sebepten lanet olsun ki yani senelerdir remake'ini bekliyorum. Forumlara bakıyorum. Bir umutla 2 ayda bir ama kesinlikle haber yok. En son Ed Boon'a mesaj yazacağım. 2021 yılında Ed Boon Reis tarafından Twitter'da bir anket yapıldı. Hangi oyunun remastered'ını, yani remake değil ama remastered da olur fark etmez, İstersiniz diye. %46.7 ile birinci oldu. Gönüllerin adayı. Ama kendisi yok. Ama hala beklemedeyim. Oyunda muazzam mekanikler ve hareketler var. Ya hikayesi de çok iyi gerçekten. Çok alakam olmuyor hikayelerle biliyorsunuz ama oyunu artık 5000 kere bitirdiğim için ister istemez alıştım. İkinci en çok beklediğim PlayStation 2 oyunu Def Jam Fight for New York. Bu oyunda kesinlikle mekanik ve oynanış olarak zamanın arcade serisine göre bayağı ileride bir oyun. Def Jam serisinin ikinci oyunu. 3 oyundan oluşuyor. 1 ve 3'ü beni çok ilgilendirmiyor. Kesinlikle ikinci oyun oynamasam bile 1 ve 3'ten daha güzel. Birkaç videosunu izlemiştim ve çok duramadım yani üzerinde. EA Games tarafından geliştirilmiş hip hop etkisinde aksiyondan fazlası olan bir oyun. Kapıştığınız karakterler adını en az bir kere duyduğunuz veya şarkılarını garanti en az bir kere dinlediğiniz o dönemin ve hala günümüzde rap ve hip hop sanatçıları Snoop Dogg, Redman, Method Man, xzibit, Ice-T, Fatjoe, Bonecrusher, Davidbanner, Carmenelectra. Yani bu oyunun nesi var dersen, yani Mortal Kombat Shaolin Monks'taki gibi en azından defalarca bitirip bıkmadığım bir oyun. Bir tık daha fazlası şöyle ya, bu oyunun üzerine bir espri anlayışım biraz mevcut benim. Bir de o dönemin sanatçılarını ben o dönemde fazlasıyla dinlediğim için ayrı bir bağ oluyor insanın içerisinde ve onları pataklamak gerçekten muazzam bir duygu. Yani bunda kan vahşet çok fazla yok. Yani görsel açıdan biraz eğlendiriyor adamı. Bilmiyorum, ben bayağı eğleniyorum. Yani hatta bir arkadaşımla oynuyorduk o zamanlar. Tüplü televizyonda böyle küçücük ekranda. Sırf gülmek için bile oynadığımız bir oyun haline geldi yani bu. İlla ki bu tip oyunlarınız vardır. Trollediğiniz. Bu oyunda başlangıçta bir karakter oluşturuyorsunuz. Bir gruba aitsiniz. Birçok çeşit dövüş stili var. Onlardan bir tanesini seçiyorsunuz. Yani Martial Arts, Aikido, Kickbox. Sonra kazandığınız maçlarda bu dövüş stillerini kombine yapabiliyorsunuz. Kung Fu ile Aikido'yu birleştiriyorsun. Oradan Kickbox'u birleştiriyorsun. Yani tuhaf bir şey çıkıyor yani ortaya. Oyun içindeki mağazada kesinlikle o dönemin rapçilerinin, hip hopçılarının giydiği kıyafetler var. Emin olun gerçekten çok iyi. Bu oyunun remake'i Shaolin Monks'tan daha fazla beklenen ve istenen bir oyun. Yani güncel olarak bile isteniyor şu an. Girdiğiniz zaman muhtemelen forumlarda falan gündemde olmuştur. Gene Ed Boon tarafından yapılan bir Twitter anketinde bu oyun gene %46 nokta bilmem küsurla birinci oldu. Ama maalesef ondan da bir ses yok. Siz de yorumlara kendi exclusive oyunlarınızı, defalarca oynasam da asla bıkmam, ilk duyguyu verir dediğiniz oyunlarınızı yazın. Remake Remastered'ı çıksın, çıkmasın. Önemli değil. Çıkmayan varsa belki bir gün çıkar. Beraber oynarız. Bu esnada biz beklemeye devam edeceğiz.